E, ama şöyle bir sorunumuz da var. E, okullarda psikologlar e, din adamı. E, öte taraftan bugün yeni bir müfredat e, gündeme geliyor ve e, bir biçimlenme yapılacak. Sizce Alevilerin olduğu, deizmin bu kadar arttığı, sizin az önce söylediğiniz gibi altmış dört yaşındayım ve hiç böyle sapıklar görmedim dediğiniz bir denklemde Türkiye hakikaten e, böyle bir e, tuhaf, soyut, ne olduğu belli olmayan e, anlayışa teslim olur mu? Yoksa bu deli gömleğini yırtar mı?
Olmayacaktır. Olmayacağını biz şuradan biliyoruz. E, o kadar e, dinciliği kuvvetlendirme, güçlendirme, e, mali olanaklarla destekleme, kadrolaşmayla destekleme, e, kendileri savunma pozisyonunda laiklik geldiğinde hala açıktan devlet kurumlarının başındaki bakanlar olsun e, biz şeriat istiyoruz diyemiyorlar. E, anayasanın ilk e, üç dört maddesini değiştiremeyeceklerini kendileri de biliyorlar. iki bin sekiz yılında A K P'nin iktidara, iktidara gelmesinden sonra iki bin sekiz yılında çok önemli cumhuriyet mitingleri yapıldı. Binlerce, milyonlarca insanların katıldığı. Yine iki bin on iki yılında muhteşem bir gezi olayı oldu. sekiz buçuk milyon civarında insanların katıldığı seksen kentte birden olan bir e, önemli bir kalkışmaydı. Şimdi en son seçim, yani şu e, yerel seçimlerde göstermektedir ki her on yılda bir Türkiye halkı, işte bunun içinde Aleviler var, bunun içinde laik yaşam tarzına artık e, sahip olan insanlar var, onun tadına varmış, o yaşam tarzının tadına varmış olan insanlar var. E, ama aynı zamanda A K P'ye karşı olan e, birçok e, İslamcı kesim de var. Bunu da belirtmiş olayım. Bunların hepsi A K P iktidarının hem bu müfredatı uygulayamayacağına e, dair bir tepki göstermekte, bir direnç göstermekte. Aynı zamanda onların kendilerinin de bunu uygulayamayacaklarını e, görmekte ve son vuruş, aslında benim kanaatim şu e, Enver Bey, onlar son vuruşu yapmak istiyor. Çünkü artık baş aşağı gittiklerini görüyorlar. O kadar tarikatların, e, cemaatlerin desteklendiği Malatya'da, Kahramanmaraş'ta ve Adıyaman'da muazzam bir hezimete uğradılar. Yani bu İstanbul'dan vazgeçtim. Yani bütün o e, kıyı kentler tamam kabul. Burada laik kesim çok güçlü, kuvvetli. Bunların hepsini teslim edelim. E, şehirleşmenin, kentleşmenin hayat tarzına alışmış olan insanların yaşadıklarını kabul edelim. Fakat e, cemaatlerin, tarikatların çok etkin olduğu e, Adıyaman'ı kaybettiler. Malatya'yı kaybettiler. Ma- Maraş'ta çok önemli bir e, hezimete, yani e, oraya hala tutunuyorlar fakat önemli oy kaybına e, neden oldu oralarda.
Malatya'yı kazandılar ama çok büyük oy kaybettiler.
Evet, yani yani şöyle söyleyeyim. Oralarda büyük e, e, büyük oy kayışı var. E, artık bir direncin olduğunu onlar da görüyor. Kanaatimce bu son hazırladıkları e, müfredatla birlikte bir son vuruş yapmak istiyorlar. Yani e, öyle bir şey yapalım ki, demir atalım ki oraya, or- oradan sökmek zor olsun diye bir hamle yapmaktadırlar. Ama ben e, Türkiye halkının buna direneceğinden eminim. E, bunların artık tarihin, ne diyelim, tarihin tozlu sayfalarına doğru adım adım ilerlediklerinden eminim. Bir tarihçi olarak da bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Yani toplumların tarihinde zaman zaman e, akıl dışılığın e, iktidar olduğu dönemler olmakta, bir on on beş yıl süren dönemler olmaktadır. Fakat halklar bunu çok uzun süre sırtında taşımaz. Ve artık ben son dönemlerini yaşadıklarını, son demlerini yaşadıklarında düşünüyorum A K P'nin ve önümüzdeki dönemde bu, bu açıdan da umutlu olmayı öneriyorum izleyicilerimize de. Yani Türkiye'yi kaybedilmiş gibi e, düşünüp yurt dışına yurt dışına kapak atmayı, e, teşvik etmeyi artık bırakmalarını da rica ediyorum. E, burada kalanlar da yurt dışına gidenleri teşvik eden e, paylaşımlarda bulunuyorlar sık sık. Bunun da iyi olmadığını, bu vatanın bizim olduğunu, bu toplumun bize ait olduğunu ve bizim burada direnenler olarak da yeniden aydınlık günlerin geleceğini onlara da hissettirmemiz lazım ve onlara da anlatmamız lazım. Bunu da söylemiş oldum cümlelerim olarak.
Sadık Usta, Sadık Usta'ya çok teşekkür ediyorum. Yine ilerleyen günlerde beraber olacağız.
Ben teşekkür ederim.
Ee, YouTube ölçeğinde çok uzun süreli yayınlar yapıyoruz ve seyircimiz hiç gitmiyor. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, değerli dostlar, ben de birkaç cümle ederken Ali'nin de aşağıda hesabımızı vermesi gerektiğini düşünüyorum. Ama önce lütfen yayını beğenelim, bini geçelim ki bu yayın herkese ulaşsın. Önce beğenilerimizi yapalım. Bir diğer mesele de şu, benim hemen başta Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel gibi muhalefetin isimlerine, buna Kılıçdaroğlu'nu da katabilirsiniz daha önceden, Kürt siyasi hareketini de katabilirsiniz. Siyasal İslamcılığın yanına düşecek, İslamcılığın yanına düşecek bir dil kullanmalarının halkın hakikatini yansıtmadığını <clears throat> düşünüyorum. Çünkü aslında verilen oylar ne Ekrem'in, ne Özgür'ün, ne Kılıçdaroğlu'nun, ne de işte Kürtlerin yüzü suyu hürmetine olmuyor. Halkın bir talebi var. Bu coğrafyada yurttaş olmayı sağlamış, yurttaş olmayı başarmış, yurttaş oldukları için de bunun devam etmesini isteyen geniş bir kesim var. Siz buradan e, bu söylemi, yani laikliğin, cumhuriyetin genel teminatını eğer veremezseniz bu insanlara karşı ihanet etmiş olursunuz. E, bunun altını çizmek istiyorum ve bunun çok önemli e, olduğunu düşünüyorum. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin halkının e, yurttaş olma bilincini edindiğini e, söylüyorum. Bunun da altını çizmek e, <clears throat> isterim. Bir diğer mesele de e, buradan bütün Bu e, radikal tahammülsüz ekranına e, izleyenlere. Bakın şöyle bir özgün durumumuz var. O yüzden bu sorumluluğu sizle paylaşmak istiyorum. Az önce gördüğünüz isimlerle bu tür bir tartışmayı başka bir yerde yapamayız. Özgün halimizi e, koruyoruz. Bugün verdiğiniz desteği çok önemsiyorum. İzleyici sayıları olsun, iktisadi destek olsun, beğeniler olsun, kanala sahip çıkmak olsun, neresinden bakarsanız. Ben burada burayı sürdürmek için birlikte verdiğimiz emeğin yüz yüze de <clears throat> imza günlerinde gördüm, toplantılarda gördüm. Bunun daha ilerisini de yapabiliriz. Yarın bir gün Sadık Bey'i alırız, Orhan'ı alırız, ben de gelirim, ay daha illeri dolaşmaya başlarız falan. Bunu niye yaparız? Biz bir tarikat, cemaat, siyasi parti değiliz. Ama bir şeyi tartışabilen, o ihtiyacın yerini doldurabilen kimseler olarak hep bir arada olmanın, bir düşünceyi, duyguyu e, örgütlemenin, bu örgütlemekten kasıt nedir? Bireyin kendisinden dahil olmanın bir anlamı var. İşte radikal tahammülsüz ekranın yanında durmanız, her gün burada olmanız bu işi yapanların da ruhunu rahatlatıp e, motivasyonunu e, arttırıyor. Bunu bilmenizi isterim. Yarın eğer sizin için de bir sakıncası yoksa yine güncel meselelerin ardından geniş çerçeveli bir e, kitap okuma meselesinin ikinci ayağına e, geçmek istiyorum. Yarım kalan bölümü e, tamamlamak istiyorum. Kurmaca ile kurmaca dışı kitaplara nasıl bakmamız lazım geldiğini e, yapmak istiyorum. Eğer buna da okey verirseniz e, yarın bunu da yaparız. E, hepinize e, bugün aslında e, eczaneler, işte e, ne denir ona, e, bankalar vesaire açıldığı için aslında hayat biraz e, başladı. Hepinize teşekkür ediyorum. Yarın on birde burada olun. Yine aynı e, şeyi e, gösterelim, e, çabayı gösterelim. Haftaya yine Orhan'la Sadık Bey'i e, davet ederiz. Yeni e, açılımlar yaparız. Böyle büyütürüz. E, buna hepimizin e, destek vermesi halinde çok da fena olmayan bir güç e, elde ettiğimizi düşünüyorum.